Merkez Bankası Başkanı bir kez daha değiştirildi. Bu da ne oluyor? beş yıl içerisinde bu beşinci başkan değişikliği. Bu değişiklikle birlikte özellikle ekonomik açıdan bir iyileşme bekliyor musunuz? Bu konuda neler söylemek istersiniz?
Valla şu an gerçekten e, bundan önceki Merkez Baş, Başkanı Bayan o ismini tam olarak unuttum. E, Gaye Hanım gayet e, iyi işler yaptığına inanıyorum.
Gaye Hanım.
Ben kendim de emekli bir bankacı olduğum için az çok e, bir ekonomistik ufak da olsa bizde var. Oyla e, Sayın Bakanımız Mehmet Şimşek'le beraber güzel bir çalışmaları vardı. Ama ne için e, bir değişikliğe uğradı veya uğranıldı onu ben tabii e, bilemem. Ama inşallah daha iyi olacağına inanıyorum.
Peki yani bu kadar sık sık değişiklik biraz istikrarsızlık yapmaz mı?
Kes, kesinlikle. Mesela daha önceleri beş yılda bir, bir tane Merkez Bankası Başkanı olurdu ve ve bir bakan gibi, milletvekili gibi e, şeyi vardı, kimse dokunmazlığı vardı.
beş yılda
Ama şimdi bakıyoruz gömlek değişir gibi e, Merkez Bankası başkanları değişiyor. Tabii biz bunun e, ne kadar iyi veya ne kadar kötü veya milletimize ne getireceğini, ne götüreceğini, ekonomiye ne getirip ne götüreceğini tam olarak bilemeyiz.
niyetimiz iyi, iyi olması.
İnşallah iyi olur diye düşünüyorum.
Bir diğer sorumuz müsaadenizle. Malum yine bizi bekleyen bir kritik seçim var. otuz bir Mart iki bin yirmi dört e, yerel seçimler. Bu seçimde özellikle İstanbul'da bir değişim bekliyor musunuz? Bir vatandaş olarak sizin oyunuz hangi yönde olacak? Neler söylemek istersiniz?
Valla oyumuz e, tabii herkesin özgür iradesi var. Onu tabii açıklamam mümkün değil. E, İstanbul'da kesinlikle bir değişim gerekiyor. Çünkü bu son e, yapılan anketlerde de biz de görüyoruz. Az çok insanlarla konuşuyoruz. Bir de ben bir doğu kökenli olduğum için az çok arkadaşlarımla da görüşüyorum. Yani birçok eksiklerin var olduğunu görebiliyoruz. Özellikle bugün benim gibi emekli olan bir insanın metrobüslerde ayakta gitmesi, gelmesi, metrobüsleri beklemeleri, size söyleyeyim yani yirmi yedi liranın yani yükselmesi bayağı bizim ekonomimize verilen zamı herkes biliyor, görüyor zaten.
O zaman büyük ihtimalle diyorsunuz Sayın İmamoğlu değiş- değişecek mi diyorsunuz?
Yani tam olarak emin değilim ama değişim olabilir diyorum.
Peki e, seçimi nasıl görüyorsunuz? Şimdi malum e, eskiden bir e, e, ittifak vardı. Şimdi bu seçimde muhalefet açısından ittifak yok fakat Cumhur İttifakı var. E, buna rağmen diğer partilerden İmamoğlu oy alabilir mi?
Hmm, tabii ki alabilir, alabilir. Alacak da yani, o da alacak. Ee, bizim işte e, Murat Kurum Bey de alacak. Kesinlikle alacak ama e, çekişmeli bir seçimin geçtiğine inanıyorum.
Bir diğer sorumuz müsaadenizle e, yine İmamoğlu ile ilgili. İmamoğlu bu seçimi kaybetmesi durumunda bir parti kurma ihtimali veriyor musunuz İmamoğlu'na yoksa?
Ee, zaten adamın kendisine göre bir hedefi var. Herkes tarafından bilinen.
Ve e, her ne kadar gizli de saklasa bugün bir cumhurbaşkanlığına oynadığını az çok bilinçli insanlar biliyor.
Peki, peki kazanması durumunda önü açılır mı?
Kurabilir de. E, tabii ki ikinci bir İstanbul büyük bir devlet işte. Öyle söyleyelim. Beş tane devletin birleştiği bir yer İstanbul'un toplu e, nüfusu demek.
Bir diğer sorumuz müsaadenizle. Sayın Cumhurbaşkanı iki bin yirmi dört'ü Emekliler Yılı ilan etti. Evet. Emeklilerin yüzü sizin güldüğünüz gibi güler mi yoksa işler yine zor mu?
Evet, ne yazık ki e, gülemedik. Ben de bir emekli olarak söylüyorum. E, çünkü ben daha önce benimle bir asgari ücretlinin arasında en az bir yedi buçuk milyar sekiz milyar olduğu halde ben iki tane üniversite bitirmişim. Birim birine gelmiş bir insanım ve bugün ne yazık ki son zamlarla beraber yirmi bin lirayı bulamadım. Ve birim birine en son devlet memurunun gittiği en sona indim. Ve benimle bugün bir asgari ücretlinin arasında on yedi bin lirayla on dokuz bin beş yüz lira arasında iki bin lira bir farkım kaldı. Kesinlikle ben iki bin yirmi dört yılının emekliler yılı olacağına inanmıyorum. Keşke olsa biz de gülsek, keşke ben de bir maaşımla beraber Almanya'ya, Fransa'ya, oraya buraya bir ay değil on günlük tatil yapabilsem diyorum.
Son sorumuz müsaadenizle. Malum altı Şubat depreminin birinci yıl dönümüne yaklaşıyoruz. Ona ilişkin neler söylemek istersiniz? Yaralar tam sarıldı mı? Depreme hazır mıyız?
Allah ölenlerin hepsine önce rahmet eylesin, ailelerine sabır dilesin. Ee, ben e, oraya gitmediğim için e, göremedim ama sosyal medyadan izlediğimiz kadar henüz yaralar tam olarak sarılmamış. Gerçekten işler acısı. Anlatılanlar. Tabii devletimiz buna mutlaka el atmıştır, el atacaktır diye düşünüyorum.
Ben size teşekkür
Ee, müsaadenizle hemen ilk sorum Merkez Bankası ile ilgili.
Evet.
Başkanı bir kez daha değişti. Bir hanımefendi vardı, Gaye Hanım. O da de, önceki gün değiştirildi.
Evet.
E, bu da ne oluyor? beş yıl içerisinde beşinci değişiklik. Bu değişimle birlikte bir ekonomik iyileşme bekliyor musunuz? Neler söylemek istersiniz?
Ekonomik işle, iyileştirme e, Mehmet Şimşek'ten geçer. Merkez Bankası'nın başkanıyla falan ilgisi yok. Merkez Bankası'nın değişmesinin, başkanının değişmesi de tesadüfi değildir bu. Yani bu muhakkak ki ateş olmayan yerden duman çıkmaz. Babasıyla ilgili bazı sıkıntılar vardı. Buna müke- muhtemelen el çektirdiler. Yani görevden affımı istedim derken affı istendi. Ee, ekonomiye gelince daha zaman ister. Mehmet Şimşek düzelteceğinden eminim.
Bir diğer sorumuz müsaadenizle. Malum yine bizi kritik bir seçim bekliyor. otuz bir Mart iki bin yirmi'de sandık başına gideceğiz.
Evet. Evet.
Özellikle İstanbul için bir değişim bekliyor musunuz? Değişim olmalı mı?
İstanbul'da değişim bekliyoruz. Değişim de olmalı. Yalnız e, önceden söyleyeyim, ben AK Partili değilim. Çünkü söyleyeceğim şeyler farklı yöne çekilebilir. Şimdi Ekrem İmamoğlu bu seçmeni çok hafife alıyor.
Biz sosyal demokrat olarak bunları cezalandırmamız lazım. Sandığa gitmememiz gerekir ki bir dahaki dönemlerde ki yöneticiler seçmenin nefesini ensesinde hissetsin. Başka türlü düzelmezler.
Ama yine size sandığa gidin diyorum. Gidin ama karşı oy kullanın.
Yok, sandığa git, karşı oy vermeyeceğiz. Yani sandığa bunları cezalandıralım derken AK Parti'ye oy vermeyeceğiz. Biz bunları cezalandıracağız, sandığa gitmeyeceğiz ki bunlar bertaraf olsunlar. Güzel bir genç, dinamik bir kadro gelsin. Yani halkın halkı hiçe saymasın. Seçmeni hiçe saymaz. Seçmen olmadan hiçbir şey olmaz. Seçmen olacak ki sen bir yerlere gidesin. Bunlar seçmen diyor, biz bizimdir. Affedersin koyun gibi gelir, sandığa oyunu atar gider. Böyle bir dünya yok. Bu seçmen o eski kör seçmen değil. Seçmen artık aydın seçmen, onun için e, Ekrem İmamoğlu'nun gitmesi lazım diye düşünüyorum.
Hani işi biraz zor mu diyorsunuz?
Zor zor, gerçekten zor. Yani hele e, Dem'de Dilek Demir, Başak Demirtaş'ı çıkarırsa hepten zor.
Bir diğer sorumuz müsaadenizle.
Buyurun.
İmamoğlu kazanmaması durumunda bir parti kurar mı? Bu konudaki düşünceniz?
E, kurar, kurar, kurma o zaten sağ kökenli bir şeydir.
Kurabilir mi?
Mesut Yılmaz'ın ricasıyla gelmiştir buraya. E, sorar, araştırırsanız öğrenirsiniz. Yalnız ben parti kuracağını sanmıyorum. O önce C H P'nin genel başkanlığına oynuyor. Ki zaten kazanırsa muhtemelen öyle olacak. Ama kaybederse de bir siyasi mefta olur diye düşünüyorum.
Kazanması durumunda özellikle önümüzdeki Cumhurbaşkanlığı seçiminde önemli adaylardan biri olur mu?
Evet, evet. Evet olabilir. Kazanırsa olur. Zaten kazanırsa partinin başına geçer ve onun gözünde belediye başkanlığı yok. Belediye başkanlığı bir basamaktır onun için. Onun esas hedefi iki bin yirmi sekiz Cumhurbaşkanlığıdır.
Bir diğer sorumuz müsaadenizle. Malum Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan iki bin yirmi dörtü Emekliler Yılı ilan etti.
Evet.
Emeklilerin yüzü güler mi? O bir iyileşme bekliyor musunuz?
Yavrum burada bir emekli de benim. Emeklinin yüzü şu anda, yani kırsal kesimdeki, ben kırsal kesimde yaşadığım için kışları buradayım. Bizi o kadar etkilemiyor ama bu İstanbul'daki, metropollerdeki, büyük kentlerdeki insanların beli bükülüyor. Adam bir şey alamıyor. Hele kiracıysa. İnşallah düzelir, bir şeyler bekliyorum yani, verebilir. Ama bu da ülkenin artık şeyi açısından, geliri gideri neyse, ne kadar verebilirse. Yani verebileceğinin en iyisini verecek ama yine de yetmez. Çünkü emekli çok mağdur.
Gerçi bir taraftan maaşlar hafiften artırılıyor. Fakat gelen zamlar onları da eritiyor.
Evet. Ya maaşlar gelmeden markete iniyorsun, etiket değişmiş. Ya daha zam olmadı kardeşim. Zam olsun sonra değiş. Yok, bu bunları önlemedikçe, piyasa hakim olmadıkça, piyasayı dizginlemedikçe isterse emeklinin maaşı elli bin lira olsun yine yetmez. Çünkü önce piyasayı dizginleyecek. Koy benim maaşım şu anda eski yedi bin beş yüz olaydı. Fakat market, marketteki yumurtanın kartonu altmış lira orayı.
Zamlar gelmez.
Şimdi yüz yirmi lira. Onun için bu piyasa böyle devam eder ama enflasyonu düşürebilirse Mehmet Şimşek, yani zamlar inmez ama yerinde durursa iyi olur.
Biraz kırsal dediniz ama kırsalda canlandırmamız lazım değil mi?
Kırsalda hiç canlanma yok. Kırsalda şu anda biz ne yapıyoruz? Bize niye şey olmuyor? Biz mesela hayvancılık yapıyoruz, tarım yapıyoruz, üretiyoruz. İyi kötü geçiniyoruz ama devletin bunlara da desteği çok az. Yani örneğin şeyi veriyor. Bunları dile getirirsen sevinirim. E, doğrudan gelir veya mazot gübre desteği veriyor halka. Ya mahkum ediyor, diyor ki gideceksiniz, e, akaryakıt alacaksınız. Ya kardeşim adamın on dönüm arası var, başkasına işletiyor. Sen buna bir destek vermişsin, bırak adam parasını alsın. Niye verir verirsin ya? Sen bunu niye milleti buraya zorluyorsun? Bu da bir sıkıntı.
Oğlum altı Şubat e, e, Maraş merkezi depremin birinci yıl dönümüne yaklaşıyoruz.
Evet.
Depremde yaralar tam sarıldı mı? Depreme hazır mıyız? Olası depreme neler diyeceksiniz?
Şimdi depreme hazır. Türkiye bir deprem ülkesidir.
Kesinlikle.
Bu her zaman depreme hazır olmamız lazım. Bu da kentsel dönüşümden geçer. Ee, diğer altı Şubat depremine gelince yaralar evet sarıldı ama devletin mümkün olduğu kadar bir ölçüde yani yapabileceğin en iyisini yaptı ama tamını daha yapamadı. Bu da en az bir, bir, bir buçuk yıl ister. Bugün mesela e, konutlar teslim ediliyor, kiralar veriliyor, destekler veriliyor ama yetmiyor. Çünkü biz çok büyük bir afetten, yıkımdan çıktık. E, resmi olarak elli binin üzerinde diyorlar ama bu daha da fazla olabilir diye düşünüyorum. İnşallah bunları da düzeltirler.